Unutmayın, bu hayatta başarılı olmak istiyorsanız her zaman zehir gibi çalışan bir kafaya sahip olmanız gerekmektedir. Bunun için de tabii ki çok çaba harcamalısınız. Zekanızı geliştirmenin bilimsel olarak kanıtlanmış on altı yoluna bir bakalım. Zeka. Hiç düşündünüz mü önemini? Sohbet ederken, önemli bir sınava hazırlanırken, iş hayatında tutunup yükselmeye çalışırken, espri yaparken en önemli yardımcımızdır. Neredeyse hepimiz beynimizi daha etkin bir şekilde kullanabilmenin ve daha zeki olabilmenin yollarını arar dururuz. Ne kadar zeki olursak olalım, bu durum hep bu şekilde devam eder. Çünkü yüksek zekanın kazancı hep fazladır. İnsanlar tarafından daha fazla onaylanır ve takdir görürüz. Daha fazla statü kazanırız, ardından tabii işler de yolunda giderse daha da fazla para kazanabiliriz. Ayrıca onu güçlendirerek çağımızın belki de en korkunç iki hastalığı olan cahillik ve Alzheimer'dan da kurtuluruz. E bu kadar kritik bir öneme sahipse madem neden onu geliştirmek için yeterince zaman ve çaba sarf etmeyelim, değil mi? Sizler de benim gibi düşünüyorsanız buyurun bu sohbetimize başlayalım. Yerli ve yabancı birçok makale okuyarak ve biraz da kendi bilgilerimi katarak size büyük çoğunluğu bilimsel olarak kanıtlanmış on altı maddelik bir liste hazırladım. Bu maddelerde bazılarını daha önceden duymuş olabilirsiniz. Fakat eminim ki ben araştırırken de beni şaşırtan ve sizin de ilk kez duyacağınız bazı maddelerin de olacağını düşünüyorum. Evet, daha fazla lafı uzatmadan ilk maddemizle başlayalım. Birinci maddemiz. Arkadaşlarınızı genellikle zeki insanlardan seçin. Ne demek bu? Yani her zaman kendinizden daha zeki olan kişilerle arkadaşlık edinmeye çalışın. Bu nitelikteki insanlarla bağlar kurmaya çalışın. Sakın arkadaş grubunuzun içindeki en zeki kişi olmak için zekası yüksek olmayan kişilerle takılmayın. Yani emin olun, beyninizin en çok hoşuna giden şey ilk bahsettiğimiz arkadaş grubudur. Yani zeki arkadaşlar. Zeki arkadaşı nereden bulacağım ben şimdi durup dururken demeyin. Şöyle bir çevrenizi düşündüğünüzde mutlaka mahallenizde, sınıfınızda veya iş yerinizde bu tarz insanlar vardır. Hemen onu arayın ve dışarıda ona kahve ısmarlayacağınızı, karşılığında da ona bir zeka şovu yapmasını isteyebilirsiniz. Evet, ikinci maddemiz her gün üç yeni şey öğrenin. Evet, ben bu maddeyi çok seviyorum. Açın Google'ı veya bilimsel bir kitabı, her gün üç tane birbirinden farklı konuda bir şeyler araştırın ve bunu alışkanlık haline getirin. Beyninizi geliştirmek için bu egzersizi günlük yapacaklarınız arasına mutlaka koyun. Kafanızı da gece yastığınıza koyduğunuzda bugün tamamdır, çünkü dün bilmediğim şunu şunu öğrendim diye tekrar edebilin. Evet, üçüncü maddemiz.
Video oyunları oynayın. Şimdi bu madde kulağa çok hoş gelse de oynadığımız tüm oyunlar bu tezi doğrulamayacaktır. Ancak yapılan araştırmaların sonuçları zeka gelişiminde e, bilgisayar oyunu oynayan dokuz on yaşındaki çocukların sınıf içi davranışlarda davranışlarında düzelme ve matematik kabiliyetlerinde gelişmeler olduğu yönünde. Eğer oyun oynamayı seviyorsanız bilgi yarışması, işte e, rakamlar içeren, problem çözme becerinizi geliştiren veya hafızanızı geliştiren oyunlardan yana kullanın. Evet, geldik dördüncü maddemize. Müzik dinleyin. Evet, yapılan araştırmalar kaliteli müzikler dinlemenin hafızayı güçlendirdiği, matematik ve fen bilimlerine olan yeteneği artırdığı yönünde. Müzik dinlemek ayrıca odaklanma kabiliyetini geliştiriyor ve rahatlamamızı sağlıyor. Hafızanıza olan etkiyi iyice artırmak için yabancı dildeki müzikleri dinleyip şarkıların sözlerini ezberlersek daha bizim için daha iyi bir seçenek olabilir. Evet, geldik şimdi beşinci maddemize. Yeni bir dil öğrenmeye başlayın. Biliyorum bu sizin için biraz zor gibi, sıkıcı gibi duran bir şey fakat yeni bir dil öğrenmek size günlük hayatta çok farklı yönden katkı sunacağı gibi aynı zamanda yeni kelimeler öğrenmek beyninizin daha çok çalışmasını sağlayacaktır. Bununla ilgili birçok araştırma yapılmış. Ee, bu gösteriyor ki dil eğitimi sırasında beynin neredeyse tüm bölgeleri aktif oluyor. Her gün üç kelime ezberleseniz yılda binden fazla kelime öğrenmiş olursunuz. Ki bu kelime sayısı da zaten bir dili konuşmak için fazlasıyla yeterli bence. Size illaki o dili ana diliniz gibi öğrenmeniz gerektiğini de söylemiyorum ayrıca. Ya bir dili sadece derdinizi anlatacak kadar öğrenmenin bile size inanmayacağınız kadar fayda sağlayacağından emin olabilirsiniz. Ne demişler zaten? Bir dil, bir insan, iki dil, iki insan. Geldik altıncı maddemize. Haberleri mutlaka takip edin. Yani e, iyi bir haber takipçisi olmamız gerekiyor. Neden? Çünkü e, haberleri takip ettiğimizde dünyadan haberdar oluyoruz, yeni bilgiler elde ediyoruz ve e, bunlar bizim kendi yorumlarımıza, kendi düşüncelerimizle bir araya gelerek bizi düşünmeye teşvik edecek. Bu da beyin hücrelerimizin yenilenmesini sağlayacak. Sabah kahvaltımızı ediyoruz değil mi? Veya okulumuza, işimize giderken haberleri yazılı kaynaklardan olabilir veya sözlü kaynaklar, radyolardan olabilir. Mutlaka takip edelim. Bu da bize ekstra fayda sağlayacaktır. Evet, geldik yedinci maddemize. Evet, yedinci maddemiz ters el iyidir.
Sağ elinizle mi yazı yazıyorsunuz? Hemen sola geçiyoruz. Dişlerinizi parlatmak için fırçayı hangi elinizle tutuyorsunuz? Sol mu? O zaman hemen sağa çekelim o fırçayı. Kumandayı da diğer elimizle kullanmayı öğrensek aslında harika olabilir. Yapılan bilimsel çalışmalara göre alışılmış elle değil de diğer elle yapılan fiziksel aktiviteler beynin iki bölgesinde koordineli olarak çalışmasını sağladığından sizi daha zeki birisi haline getiriyor. Geldik sekizinci maddeye. Motosiklet kullanın. Evet, bu madde beni oldukça şaşırtmıştı. Ama bu maddeyi araştırdım. İnternet üzerinden e, makaleler okudum. E, Nintendo'nun oyun geliştiricisi Ryuta Kawashima kırk elli yaş arası motosiklet ehliyeti olan Japon erkekler üzerinde bir araştırma yapmış. Katılımcıları her gün işe giderken motosiklet kullanan ve kullanmayanlar olarak ikiye ayırmış. Motor kullananlar kavrama becerilerinde gelişme göstermelerinin yanı sıra iş yerinde daha az hata yapmışlar ve daha mutlu olmuşlar. Bunu e, belirtmişler. Benim tahminim e, fiziki dengede kalmak ve trafiği yönetmek arabaya göre çok daha meşakkatli motorda. E, bu yüzden bu ulaşım aracı beyni zorladıkça, beyin de zorlandıkça gelişen bir organ olduğu için güçleniyor. Bu yüzden e, hobi, hobi olarak motor kullanmak seçilebilir, tabii ki güvenli bir şekilde. Evet, geldik dokuzuncu maddemize. Gün boyunca su içeceğiz. Yani e, su içmenin vücut için ne kadar faydalı olduğunu hepimiz zaten biliyoruz. Sürekli bunu dile getiriyorlar. Fakat beynimizin bizim yüzde yetmiş beşi sudan oluşuyor. Bu da yakın zamanda yapılan bilimsel araştırmalarda gün boyu su içmenin vücuda olan faydasının yanı sıra vücudun sıvı dengesini ayarlayarak oksijen ve besinlerle beyne daha etkin bir şekilde taşındığını gösteriyor. Bu yüzden sabah uyandığımızda gece yatmaya yakın yanımızda bir şişe su bulundurmak ve ondan da mutlaka birkaç yudum almak çok önemli. Evet, hızla ilerliyoruz. Geldik onuncu maddemize. Yeterli uykuyu alın. Her gün yeterli uykuyu almak beynin gün içerisinde yaşananları işleyerek hafızaya almasını kolaylaştırıyor ve nöronlarımızın etkin bir şekilde çalışmasına yardımcı oluyor. Uyku evresinde beyin bir nevi şarj ediliyor ve yeni bilgiler için kendini hazırlıyor. Yani zekanızı uykuyla güçlendirebilmek için kendiniz için optimum uyku süresini bulmanız, sağlıklı bir uyku için de spor yapmanız, yatmadan önce de kafein alımını durdurmanız gerekiyor. Daha verimli uyumak için bir videomuz var. Onu da bu tavsiyelerimin yer aldığı videoyu da yukarıya bırakacağım linkten izleyebilirsiniz. Geldik on birinci maddemize. Farklı şeyler yapın.
Hayır, tabii ki size gidin işte dünyanın en azgın nehirlerinde işte raft, rafting falan yapın demiyorum. Ama rutininizin dışını, dışına çıkmanız lazım. Küçük de olsa her gün bir değişiklik, değişik bir alışkanlık yapın. Mesela öğle aranızda daha önce hiç yemediğiniz bir yemeği yiyebilirsiniz. Veya akşam dışarı çıkıp işte mahallede, sokakta oynayan gençlerle futbol maçı oynayabilirsiniz. Veya yaşlıların bulunduğu huzur evlerini ziyaret edebilirsiniz. İşte daha önce hiç görmediğiniz oradaki yaşlı insanlarla muhabbet edebilirsiniz. Yani farklı ortamlarla, farklı ortamlarda yeni insanlar olur. Onlarla tanışma fırsatı bulduğunuzda bunu mutlaka değerlendirin. Yani monoton olan her şeyi hayatınızdan silin, süpürün. Çünkü yeni bir şeyler denemenin zeka geliştirici etkisi diğer şeylere göre çok ama çok daha fazladır. Evet, geldik on ikinci maddemize. Burada gördüğümüz gibi kitap, kitap, kitap. Evet, bunu sürekli tekrarlıyoruz belki ama e, o kadar kaliteli, beyninize taklalar attıran, yeni şeyler öğretip hayal gücünüzü zirvelere tırmandıran kitaplar varken televizyonun karşısında saatlerce pineklemeyi tercih eden biriyseniz ya ve daha da kötüsü bunu siz yaşam tarzı olarak benimsediyseniz ona yapacak bir şey yok. Yani renkli ekranın cazibesi hoş gözükse de televizyonlar genellikle sizin zekanızı geriye götüren içeriklere sahip yayınlara, yayınlarla dolu. Kitaplar ise sizi farklı hayatlarla, farklı insanlarla, farklı görüşlerle tanıştırır. Kitap okumak senin değişmez prensibin olursa onlar da senin beynini harika bir hale getirmeyi prensip haline getirir. Bunu unutmayın. on üçüncü maddemiz taksi şoförlerini taklit etme vakti. Yani bu da yine orijinal bir e, madde olacak. Hafızamızı zorlayacağız. Şehirdeki tüm sokakları ezbere bilen taksicileri bir düşünün. Yani bunu, bu madde için bunlar çok güzel bir örnek. Araştırmalar taksi şoförlerinin hafıza kullanımı ve zekayı artırıcı şekilde normalden daha büyük bir hipokampüsleri olduğunu göstermiş. Evet, taksi şoförlerini o yüzden örnek almamız gerekiyor. Evet, on dördüncü maddemize geldik. Hızla maddelerimizi tüketiyoruz. Sosyalleşin. Evet, daha fazla insanla etkileşime girmemiz gerekiyor. Çünkü gün içerisinde kaç kişiyle bağlantı kurarsanız beyniniz de bu durumla doğru orantılı olarak aktif hale geliyor. Çünkü konuşmak için yoğun bir düşünme eylemi gerekir. Bu önerim sayesinde zeka türlerinden birisi olan sosyal zekanızı geliştirebilirsiniz. Daha çok empati yaparak, insanların duygularını hissetmeye çalışarak ve bu gibi şeyler üzerine kafa yorarak daha zeki bir insan olabilirsiniz. Evet, geldik on beşinci maddemize. Daha çok seyahat edin.
Biliyorum ki seyahat etmek senin en sevdiğin hobilerinin başında geliyor. Al sana bir taşla birden fazla kuş vurma deyimini tas tamam karşılayacak altın niteliğinde bir öneri. İl içi olur, il dışı olur, ülke dışı olur, hiç fark etmez. Bu seyahatlerde hem yeni yerler görmüş olacaksın, hem de yeni insanlarla tanışmış olacaksın, hem de yeni lezzetler tadacaksın. Ve de kişisel gelişimin ve beynin için iyi bir şey yapmış olacaksın. Bu da sana büyük katkı sağlayacak. Evet, geldik son maddemize. Bu maddemiz biraz daha e, uzun ve detaylı bir madde. on altıncı maddemiz yeme ve içmeye dikkat edeceğiz. Şimdi güzel beslenmek beynimiz için çok kritik bir mesele. Peki nasıl beslenmeliyiz? Beyin fonksiyonlarını korumada ve zekayı artırmada çok önemli olduğu için bu konuda çok dikkat etmemiz gereken şeyler var. Öncelikle almamız gereken vitaminlerin başında B vitamini geliyor. B vitamini hafızayı güçlendirip enerjimizi yükseltir. Nelerde B vitamini var peki? Hep bunları karıştırırız değil mi? Bunları ben öğrenene kadar canım çıkmıştı. Hangi vitaminde ne var? Evet, B vitamini muzda, balıkta, hindide, fasulyede, mercimekte ve patateste var. Evet, bu yüzden B vitamini içeren besinleri tüketmek beynimize çok faydalı. Evet, E vitamini. E vitamini antioksidan olarak çalıştığı için beyin sağlığımızı korumamıza yardımcı oluyor. Ayrıca depresyon düşürücü ve Alzheimer'ı yavaşlatıcı etkisi olan E vitamini hangi besinlerde bulunuyor? Fındık, işte lifli yeşil bitkiler, işte maydanoz, marul, e, semizotu, kivi ve e, mango, çok fazla ülkemizde tüketilmeyen mango da bol miktarda bulunuyor. Evet, geldik yine benim için çok önemli bir e, besine, balık yağı. Araştırmalar omega üç yağ asitleri bakımından zengin olan balık yağının beynin çalışmasında en etkili şekilde yardımcı olan yağ olduğunu gösteriyor. Diğer bir besinimiz avokado. Evet, avokado ülkemize son zamanlarda daha fazla girmeye başladı. E, pahalı olduğu için baş, yani tüketimi az olsa da giderek ucuzluyor. Ülkemize e, geldikçe bu sene üretimi biraz daha fazla sanırım, daha uygun fiyatlara bulabiliyoruz. Avokado neden önemli? Çünkü çok fazla yağ içeren bir meyve. Avokado iyi yağlar olarak bilinen tekli doymamış yağlar içeren, kan dolaşımını artıran bir besin maddesi. Kan dolaşımı artınca ne oluyor? Beyin güçleniyor. Beyne de kan daha hızlı gidiyor. Ee, bu şekilde bilişsel yeteneklerimiz gelişmiş oluyor. Diğer bir besin maddemiz de et ve balık. Et ve balık tüketimi vücudumuzun ihtiyacı olan kreatini sağlayarak hafızayı ve zekayı güçlendiriyor. Kreatin normal şekilde de satılsa da ben doğal şekilde almanızı öneririm.
Saf yeşil çay diğer bir besin maddemiz. Parlak ve yeşil renkteki yeşil çay tozu olan matcha zihnin açık kalmasını sağlıyor ve odaklanma becerisini artırıyor. Şimdi diğer bir besin maddesi olan antioksidanlara geldik. Antioksidan bakımından zengin yiyecekler tüketmek vücuttaki serbest radikallerle savaşıyor ve odaklanma becerimizi, problem çözme kabiliyetimizi, hafızamızı güçlendiriyor. Peki nelerde var? Kırmızı renkli meyvelerde var, enginarda çok fazla antioksidan var diyebiliriz. Geldik diğer maddemize, Ginkgo biloba. Ginkgo biloba antik çağlarda kullanılan bir bitki. Beyne kan akışını artırıyor ve bunamayı geriletiyor. Kısa süreli belleğimizi güçlendirip odaklanma kabiliyetimizi artırıyor. Evet, diğer maddemiz de ginseng. Evet, bu son maddemiz oluyor olumlu besinlerden. Ginseng doğu ülkelerinde zihinsel uyarıcı olarak kullanılıyor. Son zamanlarda ülkemizde de iyice popülerleşmeye başlandı. Baylor College'de yapılan bir araştırmaya göre de beyni koruduğu ortaya çıktı. Aynı zamanda Huntington ve Parkinson gibi hastalıkların da etkisini de azaltıyor. Yani toksinlerle savaşarak bunların gecikmesi için önlem alıyor. Zeka için faydalı yiyecekleri saydık. Onlar bitti. Fakat beynimize zarar veren yapay ve e, renklendirici tatlardan da uzak durmayı ihmal etmeyeceğiz. Şimdi New York'ta yine bir araştırma yapılmış, bir milyon öğrenci üzerinde yapay tatlandırıcı ve renkler içeren besinler tüketen öğrencilerin I Q ortalamaları diğer öğrencilerden yüzde on dört daha fazlaymış. Yani doğal besinler tüketmenin sadece vücudumuza değil beynimiz için de çok önemli olduğunu gösteren güzel bir araştırma olmuş. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Olumlu, olumsuz her türlü yorumunuzu aşağıya yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, bu şekilde videolarımdan da ilk siz haberdar olursunuz. Görüşmek dileğiyle.